Evet. İcralık oldum. Günaydın. Günaydın dediğime bakmayın. Saat şu an 2'ye 20 var. Güne biraz daha erken başlasam güzel olurdu. Bugün işleri hallederdim. <laughs> Ama uyumayı seçtim. Deli açım ve evde hiçbir şey kalmadı. Çünkü bende market kültürü bitti artık. Yani ben o kuryelerin para kazanmasının yani en büyük sponsorlarından biriyim. Bir gün 3 kere getir söyledim. Yani o kadar unutmuşum. Ev ekonomisi zaten yok. Bütün param markete gidiyor. Yani inovatif bir buluş eve getirmek. Bugün böyle kırklandım mı denir? Kırklanmak ne demek ya? Nereden gelmiş? Kırklanmak mı? Kırıklanmak mı mesela? Kafamda deli sorular var. Ama dün size ne anlatacağım asıl? Dün ben videoma Dora'nın bu şey yaptığı bölümleri var ya. Siz bulabiliyor musunuz? Diye ekrana mal mal baktığı bölümlerden var ya. Videoma onu koymak istedim. Çünkü böyle ayakkabılardan işte hangi ayakkabıyı seçeyim? Bu bence de bu falan gibi. Bence direkt çekildiği zaman onlar Dora'nın o çizgi filmini akla getiriyor yani. Hani öyle mal mal ekrana 3-5 yaş arası çizgi filmi gibi oluyor. Sonra bulamadım hiçbir yerde ve TRT'nin uzun saçlı kız versiyonunu koyduğu bölümleri var sadece. Bir şey söyleyeceğim ve sonra aklıma biraz böyle araştırmak geldi. Yani çok araştırmadım. Bir gördüm. İşte Dora kız mı erkek mi? Aslında erkek ama kız gibi davranıyor haberleri düştü. Dedim ki acaba o yüzden mi kaldırdılar? Abi hiçbir yerde yok. Yani ben izlemek istesem mesela Türkçe dublaj bulamıyorum. Sadece İngilizce versiyonları var. Babam hep bıçakla yeme diyor. Bıçağı yalama diyor. Dilini kesersin falan yapıyor. Ama kızı çok profesyonel. Üşengeçliğinden dolayı profesyonel. Zaten bu dünyada zekam tartışılır ama en çok hem zeki hem üşengeç insanlar <laughs> başarılı, inovatif oluyormuş. Çünkü onlardan diğerleri ırgat gibi çalışıyor. Onlar iş yapmak istemediği için inovatif fikirler ortaya çıkarıyormuş. Bugün biraz bakım yapmak istiyorum kendime. Böyle maske falan. Ben genelde ne yapıyorum biliyor musunuz? Cildime kötü bakıp bakıp sonra bir günde bütün elimde olan cilt bakım şeylerini yüzüme sürüp işe yaramasını bekliyorum. Karlar eridi. Çok mutsuzum. Aşırı mutsuzum ya.
Abi mesela kardan adam yapmayı ver, anladın mı? Zaten eriyor. Bırak o kar yolda kalsın. Biz okula gidemeyelim. Bütün okullar okul tatil etti ya da online eğitime döndü. Şimdi biz YÖK'e bağlıyız ya, o yüzden okullar kendi kafasına göre karar veriyor. Bizim okul ilk yağacağı, böyle harbili yağacağı gün akşamına dedi ki geliyorsunuz okula. Sonra sabah 7.41'de havayı gördü ve böyle yaptı. Evet, eğitime ara verilmiştir bir gün süreyle. Abi yap tatil. Yani bu kadar önemli mi? Peki şimdi soruyorum, hazır mısınız? Yaz mı kış mı? Ama bu soru doğru sorulmuyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi nasıl bir yaz, nasıl bir kış? Yani böyle toplu taşımalı çalıştığınız bir yaz kış mı? Şimdi mesela kışta ne oluyor? Siz kat kat giyiniyorsunuz. Çünkü önce bir metroya yürümeniz lazım ya da Marmaray neyse. Sonra Marmaray sıcak oluyor ve siz o sırada böyle terliyorsunuz, yanıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz, o terin üstüne yine bir soğuk dalgası. Sonra yürüyünce yine terliyorsunuz. Ve bu şekilde iğrenç bir soğuk oluyor. Ama yazın da o ter kokusu geçmiyor yani. Biniyorsunuz, tamam mı? Mesela klimalıysa da otobüs. Sıcakta yürüyorsunuz, otobüse biniyorsunuz, bir ter böyle suratınıza geliyor. O yüzden tatilli her ikisi de diyorum ben. Şimdi size iki tane önerim var. Benim gibi dudaklarınızı koparıyorsanız şu yeni geldi. Bunu denedim. Bu. Şöyle çıkıyor ve tırtıklı. Duştan önce bunu sürdüm. Bir de hayvan gibi koparıyorsanız sonra çıkınca da bu direkt düzeltiyor. Dudaklarını ısırıp koparanlar beni anlayacaktır. Ya volkan dağları gibi böyle engebeli bir dudak <laughs> oluşuyor. Biraz da nemlendiricimi süreceğim. Kurumayan hiçbir yerim yok. Sahra çölünde 3 gün kalmış gibiyim. Saçımı yapıp geleceğim. <laughs> Kamerayı buraya döndürdüm, tamam mı? Yani şuradan belki bir açı alırım diye. Burada ne var biliyor musunuz? Benim marine edilen donum var. <laughs> Abi çünkü ya ben kızlar anlayacaktır. Ben regliyim ve mutlaka o pedden bir şekilde bulaşıyor yani. Sonra ben de tabii mahvolmasın donlarım diye onu deterjanlı suda birkaç gün bekletiyorum. Birkaç gün olmasının sebebi de üşeniyorum sonra onu yıkamaya. <laughs> Şu an mühürleniyor. Yeni yıkanmış fönlü saç, kız neşesi. Aslında ben bu videoyu size nasıl icralık olduğumu anlatmak için açtım. Evet, icralık oldum. Ne oldu biliyor musunuz? Ben bundan birkaç ay önce bir takipçimle karşılaştım. Çok tatlıydı, konuştuk falan filan. Bana dedi ki hiç anı videosu çekmiyorsun dedi. Sonra ben de dedim ki düşündüm. Benim anım var mı böyle ilgi çekici bir anım kaldı mı? Hayır, hepsini anlattım. Hepsini döktüm ortaya. Ben diyorum ki ya keşke böyle ilginç bir anım olsa deyiverdim. Bak hiç sonuçlarını düşündüm mü? Hayır. Deyiverdim bunu. Sonra tabii ben bu olayı unuttum yani. Niye bunu hatırlayayım yani. Sonra kapımda Başarıdan değil. Milli Piyango Dairesi'nden hiç değil. Bir mesaj PTT'den. Tebligat. Tabii benim tabiri caizse götüm tutuştu. Önce kendim çözmeye çalıştım. Dedim ki kesin dedim ben bir şey ödemeyi unuttum. Kesin benim kartımdan bir şey çekmedi, o borç oldu. Ben unuttum, onun için geldiler. Neden gelir yani? Ya evet, hani daha önce kart borcumu limitim zannetmiş olabilirim. Ya da alışveriş <laughs> yapmak için kredi çekmiş olabilirim. Ama bunların bir önemi yok. O günleri biz aştık, tamam mı? Neyse sonra dedim ki biri bir dava mı açtı? Acaba reklam falan yazmayı mı unuttum? Hani olabilir. Adıma açılan davayı nereden göreceğimi de bilmiyorum. Hemen internete yazdım adıma açılan davaları nereden görebilirim diye. Onu da ya adıma açılan dava yok. Herhangi bir borcum da yok. Temizim yani. Ama neden geldi? Hemen ağlayarak babamı aradım. Kızım dedi şunu düzgün anlatabilir misin dedi. O da gerildi. Sonra bağırdı bana ağladığım için. Şunu düzgün anlat diye. Sonra ben dedim ki bana dedim tebligat gelmiş baba dedim. Babam biliyor benim huyumu yani. Hani bir şey ödemeyeceğimi, herhangi bir şey yapabileceğimi. Tamam. Devlet şifreni ver yaptı. Ondan sonra bakıyor. Sonra dedi ki buldum dedi. Tek dediği şey bu. Buldum. Ne olmuş baba dedim. Ses yok. Baba dedim ne olmuş? Bakıyorum yaptı. O babaların da 100 saat bir şey inceleme huyu yok mu? Yani onu okur buna bakar asla size cevap vermeden. Baba dedim kızım dedim kalp krizinden ölmesini istemiyorsan dedim. Bunu dedim ne olduğunu bir özet geç bana. Kızım dedi seni dedi icraya vermişler. Nasıl yani? <laughs> İyi baba dedim neden ya? Neden icraya verirsin ki benim? Ben kendi halimde takılan bir kızım dedim yani. Sonra bir baktık ki ben yazın bir kaza yapmıştım. %100 benim hatam. Hani şüphesiz benim hatam yani. Tutanaklar tutuldu. Tutanak kağıdına yanlış sigortalar yazıldı. Yanlış poliçeler yazılmış. Tutanak kağıdını görünce gördüm. Kızla numaralarımızı verdik birbirimize. Ben dedim ki bir sıkıntı olursa mutlaka ara beni. Bir problem olursa çözelim. Kaskom sigortam zaten her şeyim var. Babam kasko sigorta olmadan herhangi bir şekilde trafiğe çıkmama izin vermedi. Biliyor çünkü çarparım. Ondan böyle 6 ay mı oldu? Tabii tabii 6 ay sonra böyle bir kağıt. Ne olduğumu şaşırdım. Ben tabii ağlıyorum. Ne olacak? Ondan sonra babam da dedi ki dur bir sakin ol halledeceğiz. 2 tane ayrı icra davası açmışlar. Bir tanesi arabanın zararları için. Bir tanesi de araba kiraladım demiş. Onun parasını istiyor. Sonradan avukatla konuştuk. Büyük ihtimalle sigortamdan alamamış. O yüzden beni icraya vermişler. Yani her şekilde sigortam ödeyecek. Ama insan bir haber verir yani. Kızda numaram var. Hani bunu da nasıl söyleyeceksin gerçi? Şey mi diyeceksin? Kanka hani haberin olsun hani icraya verdim mi diyeceksin. Ya da işte alamadık da parayı icralıksın Tebligat gelir. Yani nasıl söyleyeceksin, o da bir garip yani. O yüzden büyük ihtimalle zaten kızın çok da bir haberi yoktur. Konuşmadım, yazmadım kıza hiçbir şey. Babam böyle dedi. Hiç kimseye hiçbir şey yazma falan dedi. Aleyhine kullanırlar falan dedi. Böyle garip bir şekilde gerildi o da. Ondan sonra itiraz edeceğiz. Ya ben hiç trafik kazası yapıp da icralık olan birini görmedim. Yani ben herhalde ya cahilim, benim başım çevremde gelmedi. Ama şok oldum. Gerçekten bir anneanneme falan okutacağım kendimi. Bu nedir ya? Bu nedir? Bir de iki ayrı dava açmışlar. Araba kiraladım diye açmış bir de. Onu ben ödeyeceğim mesela. Onu sigorta ödemiyor. Onu direkt benim tarafıma açmış. Ve mesela bilmeseniz 7 gün içinde itiraz hakkınız var. Bilmeseniz sonra ödemek zorunda kalıyorsunuz eğer itiraz etmezseniz. Ben nereden bileyim mesela? Sonra gittim muhtarlığa, dedim ki tebligat gelmiş. Yok öyle bir şey gelmedi sizin adınıza falan. Ya diyorum kağıt geldi bana. Sonra işte aradı postacıyı. Postacı dedi ki he abla yetiştiremedim ya dedi. Dün dedi yetiştiremedim dedi. Bugün dedi bir iki saate getiririm sana dedi. Uygunsa beklesin dedi. Ya dedim abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Dikkat edin. Ya diyorum uykumda birine zarar mı verdim? Ne yaptım? Ay artık hani aklıma bin bir senaryo geliyor. Ve buna güzel bir gloss sürmek istedim sadece. Öyle, bu da böyle bir anımdı. Yani gerçekten ağzınızdan çıkan her kelimeye dikkat edin diyorlar ya, çok haklılar. Vallahi çok haklılar. Kendinize iyi bakın, icralık olmayın, sizi öpüyorum.